Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, P W C ve U L I olarak birlikte düzenlediğimiz Emerging Trends in Real Estate Europe isimli çalışmanın on ikincisinin tanıtım toplantısına geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum P W C adına ve U L I adına. E, rapor bahane her zaman olduğu gibi. Önemli olan bir arada olmak, konuşmak, sohbet etmek, e, paylaşmak. E, bunlar hoş e, fırsatlar oluyor hepimiz için. E, rapordaki konular geliyor, gidiyor, değişiyor. E, ama e, önemli olan buradaki bizim ilişkimizin devam ediyor olması. E, bugün keyifli bulacağınızı umduğumuz bir program hazırladık sizler için. Benden sonra çok değerli Haluk Bey'i davet edeceğim buraya. E, mutlaka çok değerli fikirleri olacak, onları dinleyeceğiz. E, ondan sonra gelenek olduğu üzere bir e, ekonomist konuşmamız var. E, değerli hocam Ali Hepşen e, bize e, genelde ekonomi, özelde gayrimenkul sektörüyle alakalı olarak e, bir sunum yapacak. Ondan sonra da e, Usual Suspects olarak bildiğiniz Neşe Can Hanım, ben ve Firuz Bey e, alışık olduğunuz üzere e, çıkıp e, burada raporu anlatmaya çalışacağız size. E, ipucunu vereyim. E, geçen seneyle çok büyük bir farklılık yok İstanbul'un pozisyonu e, dışında. E, raporu almışsanız görmüşsünüzdür. E, pozisyonda ciddi bir değişiklik var. E, aslında bize daha çok konuşabilme imkanı e, tanıyor diye düşünüyorum. E, pozisyonun bu şekilde e, değişmesinin. E, ondan sonra bir küçük kahve aramız olacak. E, bu sene bir değişiklik yaptık. İki tane e, panel koyduk. Küçük küçük iki panel yapalım. Daha çok kişi konuşsun, fikirlerini söylesin diye arzu ettik. E, ilk panelde gayrimenkul yatırım fonlarını konuşacağız. Mehmet Ali Ergin, Onur Akansel, Ömer Faruk Çelik ve e, Haluk Bey'in katılımıyla. E, ondan sonra da bir ikinci panelimiz var. E, orada da gayrimenkul sektöründe neler oluyor diye konuşacağız. Orada da Ayşe Hanım sağ olsun e, moderatörlük edecek. Gülcemal Hanım, Günis Hanım, Seba Hanım ve Özlem Hanım'ın katılımıyla e, bir e, paneli de orada gerçekleştireceğiz. Planımız saat bir civarında bitirmek. E, bitirebileceğimizi de umuyorum ve düşünüyorum ama sonrasında da gün bizim, sohbetimiz devam edebilir. Burayı çok değerli Haluk Bey'e devretmeden önce bir iki küçük şey söylemek isterim. Bu raporları okuduğumda ben hep aynı kaygıya kapılıyorum. Dünya, Avrupa farklı bir hayat yaşıyor. Ayrı bir dünyada, biz Türkiye'de ayrı bir dünyada mıyız diye.
Geçen senenin raporunda belki bir önceki seneden başlayan iyimserlik bu seneki raporda da devam ediyor, öyle görünüyor. Avrupa iyimser. Ee, tabii gayrimenkul bir yatırım enstrümanı ve e, ana konusu finansman. Avrupa'nın iyimserliğinin sebebi de finansmana ulaşmadaki kolaylık, e, umutlar var. E, hem e, sermaye olarak hem de borçlanma olanakları olarak e, çok daha iyi günlerin beklediğini, bir sermaye akışının geleceğini umuyorlar e, Avrupalı e, gayrimenkul yöneticileri. Ve bunun dışında şehirler sıralamasına baktığımızda e, önemli olan, yıllar içinde baktığımızda önemli olan iki unsuru görüyoruz. İnsanların sizin ülkenize, şehrinize yatırım yapabilmesi için ya sizin çok güvenli, istikrarlı bir yer olmanız gerekiyor ya da müthiş fırsatlar sunuyor olmanız gerekiyor. Ee, biz Türkiye olarak aslında ciddi fırsatlar sunuyoruz. Ee, işte başlayınca ülkenin nüfusunun yapısı, büyüklüğü, okuma oranı, üniversiteler, altyapı projeleri, müthiş fırsatlar var ama bu fırsatlar değil insanları çeken. İnsanları çeken çok daha somut, elle tutulur fırsatlar. Bu seneki raporda göreceksiniz, zirvedeki şehirler geçen sene dibi görmüş ülkelerin şehirleri. Fırsat diye baktıkları şey aslında sıfırlanmış yerden mal almak, götürmek. Dolayısıyla böyle bir fırsatın sürdürülebilirliği çok fazla olmaz. O zaman geriye bir tek şey kalıyor yatırımcı çekebilmek için: güven. Bu güveni sağlamak da önemli. Raporda göreceğiz gene birkaç yıldır olduğu gibi Alman şehirleri hep çok istikrarlı. Böyle bakıyoruz aslında marjlar falan da çok düşük oralarda ama insanlar gidip orada yatırım yapıyor çünkü güveniyorlar. Güven bir istikrar sağlıyor, fırsat dalgalanma sağlıyor. Burada kendi seçimimizi yapacağız aslında. Ee, biz o güveni sağlayacak bir rotada mı yürümeliyiz yoksa zaman zaman fırsatları değerlendirilebilecek bir ülke mi olmak istiyoruz? Onun için de biraz piyasaların bize uymasından çok biz o piyasalara nasıl uyarız diye düşünmemiz lazım. iki bin on üçte, iki bin on dörtte çok değerli enstrümanlar geldi bizim hayatımıza. İşte bugün bir tanesini konuşacağız, gayrimenkul yatırım fonu gibi. Ee, biz bunların içinde hep bu bize uymaz, şurası bize uymaz, şurasını değiştirelim diye konuşuyoruz. Ama bir kere de farklı bir yerden bakmamız lazım. Biz acaba o uluslararası normdaki enstrümanlara nasıl uyum sağlayabiliriz diye. Bence onu gerçekleştirmeye başladığımız zaman e, yatırımcıların da tereddütsüz tercih edecekleri e, bir ülke olacağız diye düşünüyorum. E, ben Firuz Bey ve Neşecan Hanım'a eşlik ederken yine konuşma fırsatı bulacağım diye düşünüyorum. E, katılımınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir toplantı olmasını diliyorum ve sözü e, çok değerli e, Haluk Sur Bey'e devrediyorum. Hoş geldiniz tekrar.